İyi ki doğdun Nazan.
İyi ki doğdun Nazan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. <laughs> İkametgah lazımdı acil.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Seni şöyle
Evet, doğum günün kutlu olsun. Maskeni çıkartabilirsin ya. Bir tanesini yapabildik, onu
Teşekkür ediyorum
Hepinize. Sağ olun.
Kim ikametgah istiyordu?
Ben ikametgah istedim.
Güney'e ikametgah
Allah nice yaşlar nasip etsin. Çoluğunla, çocuğunla.
Nice yıllara inşallah.
Bir
Hep birlikte.
Evet. İyi ki doğdun, iyi ki muhtar oldun.
İyi ki dostumuzsun.
Hemen gel.